Hocam yine bu maalesef kültürümüzde diyelim, yani Kur'an-ı Kerim'de hiçbir şey olmamasına, tam aksi ayetler olmasına rağmen kültürümüzde yaygın bir inanç var ki bu da Hristiyanlıktan Mesihiyat kaynaklı geçme inançlardan bir tanesi. Hazreti İsa'nın tekrardan yeryüzüne ineceği meselesi. Bunu da siz zaten hem kitaplarınızda, eserlerinizde ele alıyorsunuz hem programlarda zaten söylüyorsunuz ama burada da tekrar bir izleyenlerimize paylaşalım.
Tabii orada da yazdım, tefsirimde de yazdım Hazreti İsa meselesini.
Tefsirde de var.
Şimdi olay şu hoca, bu konu İngiltere'de de tartıştık hocalarla, Arap hocalarla. Hatta bir papaz Müslüman olmuş Güney Afrika'dan gelmiş Edinburgh Üniversitesi'nde gençlere bir konferans veriyor. Ben de gittim. Ve orada Hazreti İsa'nın geleceğini yine Hristiyan, Müslüman kaynaklarından öğrendiği için adam öyle öğrenmiş yani, Müslüman olmuş papaz ama kalktım ben dedim efendim hayır burası yanlış dedim. Anlattım. Tabii adam cevap veremedi ama biz orada hocalarla beraber dolduk caminin kütüphanesine. Tefsirler indi mindi filan. Şimdi bu Hazreti İsa'nın gelip gelmeyeceğine dair ayetleri sırayla gittik gittik gittik. Meryem suresinde teslim aldım onları. <laughs> Ama bayrağı çektiler. Burada tamam dediler hocam. Burada doğru. Şimdi Hazreti İsa'nın Ali İmran suresinde inni müteveffike ve rafi'uke ileyye diyor. Bak şimdi, biz diyoruz ki Hazreti İsa ruh maal ceset. Yani hem ruh hem bedenen Allah'a çıktı diyoruz. Anlıyor musun şimdi?
Ali İmran 55.
Şimdi 55.
55.
Ali İmran 55. O kadar tahrifat yapıyorlar ki Allah vere kelimeyi çıkartmıyor da kelimeler arasında değişim yapıyorlar. Dediler ki kendisine çıkardıktan sonra dünyaya gönderecek de vefat ettirecek. Şimdi inni ve rafi'uke ileyye ve müveffike diyor. Bak şimdi. Kelimelere yer değiştiriyorlar. Ayetin, Allah'ın ayetine kelimelere yer değiştiriyorlar yani. Önce çıkaracak kendisine ruh maal ceset, sonra dünyaya gönderip öldürecek onu diyor.
Daha önce kendilerine kitap verilenlerin yaptığı gibi aslında hocam. Yani onlar tenkit ediliyor Kur'an'da.
Aynen.
Allah'ın ayetlerini takla attırırlar diyor, yerlerini değiştirirler.
Allah vere, evet. Allah vere Kur'an'a girmiyor. Bu söylev olarak kalıyor.
Evet.
Yani bu yanlış, bu cinayet, resmen cinayet. Böyle bir şey olamaz. Ben dedim onlara ki bak, inni müteveffike, seni öldüreceğim diyor. Demek ki Hazreti İsa eceliyle ölmüş de Allah'a çıkmış.
Şimdi Allah'a çıkmak ne demektir? Şimdi baktığımız zaman da biz de Allah'a dönüyoruz. Vettekû yevmen turcaune fîhî ilallah. Turcaune ilallah. Allah'a döneceksiniz. Biz de Allah'a döneceğiz. O da Allah'a çıktı. Ha kaldı ki mesela velev şi'nâ lerafa'nâhu biha diyor. Ben bu Kur'an ayetleriyle sizi yüceltmek istiyorum. Bu yücelmektir. Bu ruh ma ceset Allah'a gitmek değildir. Zaten ayeti kerimede kelimelerin dizilişinden bunu anlıyoruz. Bu sefer dedi ki o hocalardan biri orada. Müteveffike kelimesinin bir manalarından bir tanesi seni yaşatacağım anlamına gelir. Hı hı. Yani belki 100. manası olabilir. <laughs> Biraz mübalağa yapıyorum.
Yani kendi düşüncesini Kur'an'dan çıkarmak için zorlama yapıyor.
Ay çok ama. Çok ağır bir zorlama yani. Çok. Bu sefer dedim şeyde ne olacak? Maide suresinin 116. ayetinde ne olacak?
116, 117.
فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي كُنْتَ اَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ diyor ayet orada. Sen beni vefat ettirdiğin zaman sen onlara murakabe ediyordun ya Rabbi. Bir soru soruyor, sorguluyor Hazreti İsa'yı. Sorguluyor Allahu Teala. Şimdi onu anlatmama lüzum yok. Sorgulamanın ardından diyor ki Allahu Teala'ya Hazreti İsa cevap veriyor. فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي beni vefat ettirdiğin zaman. Bu sefer demez mi ki gene orada yaşamak anlamına da gelir o. Peki. Hadi gidelim dedim Meryem suresine. Meryem suresinin 3. sayfasında ayeti söyleyelim şimdi beni.
15. ayet hocam.
Ben 15. ayet.
15 olması lazım.
Yok canım 15 olur mu ya?
15 değil mi hocam? Meryem doğduğu gün, öleceği gün ve diri olarak onu demiyor musunuz hocam?
15. ayet olur mu? O daha büyük olması lazım. Daha ileride olması lazım o.
Hayır, Hazreti Yahya için hocam bu. Meryem 15.
Ha o Hazreti Yahya için.
Tamam.
Şimdi orada bak o değil o.
Meryem 33 hocam. Meryem 33.
Şimdi bizi Azmi Ateş Bey beni dinliyor şimdi. Şimdi nasıl söylemezsin onu?
33 hocam, 33.
Ha 33. Şimdi dedim ki onlara münakaşada. Şimdi dedim o zaman Meryem suresinde 33. ayete bakalım. Hazreti İsa diyor ki kendisi ağzıyla yevme vulittu doğduğum gün ve yevme emutu öleceğim gün ve yevme ub'asu hayya dirileceğim gün. Ne oldu dedim burada şimdi bu?
Zaten diriyse nasıl dirilecek yani?
Ne diyeceksin burada dedim. Ha burada ne diyeceksin? Adamlar şimdi kıpkırmızı oldular. Ona demez mi oradan birisi?
Bu ölüm olayı var ya diyor ha. Diri gitti ya, geldi ya. Ha oradaki o ölümü ifade eder demez mi? E peki o zaman dedim dön arka tarafta 15. ayette Hazreti Yahya da aynısını söylüyor.
Aynısını söylüyor.
Niye ona demiyorsunuz onu dedim. <laughs> Tamam dediler. Teslim. Yevme vulide ve yevme emut ve yevme yemutu ve yevme yub'asu hayya diyor ya 15. ayette Zekeriya Yahya Aleyhisselam'la ilgili aynı ayet.
Evet. Hazreti Yahya.
Yani Hazreti İsa'nın söylediğiyle Hazreti Yahya için söylenen şey aynı. Yani yaratılma, ölme ve dirilme. Üç şey.
Tekrar dirilme.
Dördüncüsü yok burada. Efendim burada deyince teslim oldular. Şimdi olay şu. Biz Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İsa'nın gelmesi mümkün değil. Ha, şimdi bu ayetleri gösterdik mi? Gidelim Ahzab suresine. Hatemen Nebiyyin değil mi peygamber?
Evet.
Son peygamber değil mi Hazreti Peygamber? E peki Hazreti İsa bu dünyaya geldiği zaman da Hazreti İsa'nın apoletlerini mi sökecek? Peygamberlik makamında mı alacak onda gelecek buraya Hazreti Peygamber'e efendim ümmet olacak? Şu kafaya bak.
Ne olarak söylüyor?
Şu beyne bak. Yani Hatemen Nebiyyin ayeti ne oluyor o zaman Hazreti İsa dünyaya gelirse? O zaman o ayet yanlış. Son peygamberdi yanlış oldu o zaman. Peygamber gelince gene peygamber olarak gelecek. Apoletlerini sokacak değil ki, peygamberini alacak değil ki Allahu Teala Hazreti İsa'nın. Aa, o ayete de ters düşüyor. Bir daha söyleyelim. Ne diyelim? Hazreti İsa'nın bu dünya geleceği bizim sorunumuz değil. Bu Hristiyanlığın sorunudur hoca.
Evet hocam.
Hoca bizim sorunumuz değil bu. Bu Hristiyanların sorunudur. Hristiyanlar bunu bize boza ettiler. Bizim üzerimize İslami kültüre boza ettiler bunu. Hatta bunu kelam kitaplarına soktular. Sen kelamdan yaptın doktoranı. Nuzulü İsa diye bölüm var ya. Kelam kitaplarına böyle okuttular bize bunu ya. Olacak iş değil. Yani Hristiyanlığın sorunu bu. Bizim sorunumuz değil ki Hazreti İsa gelecek. Bizim peygamberimiz son peygamber Hatemen Nebiyyidir. Kaldı ki efendim bütün o söylediğimiz ayetlerde bu kadar ayetleri söyledikten sonra kalkıp bir Müslüman alim, bir profesör kelamda Hazreti İsa gelecek diye bir laf kullanabilir mi? Ya Allah aşkına biraz sorgulasınlar. Bu ayetlerle sorgulasınlar konuyu.
Hocam herhalde bir iki sene kadar önceydi Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde bu mesele ele alındı, Nüzul-i İsa meselesi. Aşağı yukarı bir 6-7 farklı disiplin hocamız vardı. Yani işte kelam, işte fıkıh, tefsir, dinler tarihi vesaire. 7'de 7 bunun gerçekleşmeyeceğini tam sizin anlattığınız şekilde hocalarımız ifade ettiler oradaki toplantıda.
Şükür.
Yani evet, eskiye nazaran tabii çok şükür bu noktada en azından bir buluşma olduğunu görebiliyoruz.
Biz 30 senedir söylüyoruz.
Evet.